Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar mesajlar geliyor. En son bir video yapmıştık. En son yaptığımız videoda takip eden arkadaşlar biliyor. Neden bahsetmiştik? 3. Dünya Savaşı'ndan sonra Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı ve kabileler arasında savaşlar artık son savaşlar yapılıyor. Dünya 3. Dünya Savaşı'ndan çıkmış. Herkes kendi menfaati için, kendi kabilesi için mücadele veriyor. Onlardan bahsettik. Süfyan'la Mehdi Aleyhisselam'ın savaşından bahsettik. Sorular geldi. Haklı olarak kardeşlerimiz soruyor. Özellikle yurt dışında yaşayan kardeşlerimizden sorular geliyor. Mesajlar geliyor bana. Diyorlar ki 3. Dünya Savaşı tam net olarak ne zaman başlayacak? Bilginiz var mı diyorlar. Tam bize net böyle bir bilgi verirseniz diyorlar. Çünkü biz yurt dışında yaşıyoruz. Ona göre kendi hayatımızı yönlendirmemiz lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım diyorlar. Biz de diyoruz ki arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam adım adım anlatmış hadis-i şeriflerde. Biz daha önce de videolar yapmıştık. Tam olarak böyle hadis-i şeriflerden kardeşlerimiz anlayamıyor herhalde. Ben şimdi size tam olarak anlayacağınız 3. Dünya Savaşı tam şu an başlayacak diyeceğiniz olayları anlatacağım. O olayları gördüğünüz zaman bilin ki artık 3. Dünya Savaşı başlamıştır. Mehdiyet dönemine girilmiştir. Her an Mehdi Aleyhisselam çıkabilir. Büyük olaylar yaşanabilir. Peki bu alametleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize nasıl bildiriyor? 1400 yıl önceden arkadaşlar. 1400 yıl önceden bildiriyor. Ne için bildiriyor? Haşa şov yapmak için, bakın benim dediğim nasıl çıkıyor falan demek için değil arkadaşlar. Benim ümmetim o gün geldiğinde kimlerin yanında olacaklar? Dostunu düşmanını nasıl ayıracak? O gün kendileri için, çoluk çocukları için nasıl tedbir alacaklar? Bunları bilsinler diye Efendimiz Aleyhisselam bize adım adım bütün olayları anlatmış ki ben de Müslüman kardeşlerimiz bilsin diye bu olayları, bu hadis-i şerifleri arkadaşlar adım adım konu konu video yapıyoruz biz de işte. İnşallah Müslüman kardeşlerimize bu videoların faydası olur. Şu an çok sesimiz duyulmuyor gibi bence. Kimine göre çok duyuluyor ama bence duyulmuyor arkadaşlar. Niye? Bu konuları milyonların duyması lazım, dinlemesi lazım. Çünkü çok büyük olaylar. Bu benim anlattığım konular benim haşa kafamdan uydurduğum konular değil. Arkadaşlar birileri gibi işte rüyadır, hayaldir, bilmem nedir onları da anlatacak değilim size. Yıldız olaylarıdır, güneştir, astrologdur falan onlardan da hiç anlamam ki o ilimlerin şu anda o şekilde bir ilim sahibi insan olduğunu ben dünyada düşünmüyorum açıkçası. İbrahim Hakkı Hazretleri de burçlarla ilgilenmiş. O güneşlerden, yıldızlardan, burçlardan bazı mevzular çıkartmış. İslamiyet'te bu var arkadaşlar. Burçların hakikati de var ama bizim zamanımızda bunların ilmi olan insan ben görmedim. Belki vardır. O gibi ilimlerden de ben size bahsetmiyorum arkadaşlar. Bizim bahsettiğimiz en sağlam ilimler Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif ve Allah dostlarının keşifleri arkadaşlar.
Ehl-i sünnet itikadında böyle. Allah bizi bu itikattan mahrum etmesin. Hadis inkarcıları gibi yapmasın. Çünkü onlar mahrum oluyorlar. Neden? Ne 3. Dünya Savaşı'nın nasıl başlayacağını biliyorlar. Ne Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağına inanıyorlar. Ne İsa Aleyhisselam'ın nüzul edeceğine inanıyorlar. İnkar üstüne inkar ediyorlar. Ki onlara da kızamıyoruz. Bunları televizyonda hocayım diyen insanlar yapıyor arkadaşlar. Bir kişi var, mesajını sürekli atıyorlar. Mehmet Okuyan, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Diyor ki adamın mantığına bakın. Çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Adamın mantığına bakın. Ya diyor Mehdi diyor nerede gelecekmiş, birileri uydurmuş diyor. Tembelliğin adı Mehdi falan diyor. Ondan sonra diyor ki ben Allah'a o zaman sorarım ki diyor. Haşa estağfurullah. Arkadaşlar söze bakın şimdi. Bana bir kardeşimiz mesaj olarak atmış. Orada gördüm. Ben Allah'a sorarım o zaman diyor. Mehdi gelecekse bir 50 yıl sonra gelirse niye benim zamanımda göndermedin de onların zamanında gönderdin? Niye bana yardımcı olmadı da onlara yardımcı oldu? Böyle şey mi olur ya diyor. Hiçbir şey bilmediğini çığlık atarak anlatıyor. Ben cahilim diye çığlık atarak anlatıyor aslında orada. Bilgisiz olduğunu gösteriyor kendisinin. Arkadaşlar bunu da bizim insanlarımız onu bilgi olarak anlıyor. Peki bilgisiz olduğunu nasıl göstermiş oluyor? Arkadaşlar bu mantıkla gidersek o zaman biz de diyelim ki Hz. Muhammed Aleyhisselam niye sahabe zamanında geldi 1400 yıl önce? Haşa Allah'a hesap soralım. Niye bizim zamanda gelmedi? Biz niye peygambersiz yaşıyoruz, onlar peygamberli yaşadı? Veya Osmanlı zamanındaki alim, ulema çoktu, evliya çoktu. Niye şimdi kimse yok? Allah Teala niye o zaman İslam'ı daha güzel yaşatmış? Şimdi İslam niye garip kalmış? Soralım, Allah'ın hikmetlerini sorgulayalım. Allah'a hesaba mı çekelim haşa? Böyle bir mantık olur mu? Bir Müslüman böyle düşünebilir mi arkadaşlar? İşte bu kişiler hocayız diye televizyonlarda arkadaşlar program yapıyorlar. Güya Mehdi Aleyhisselam'ı inkar edecek. Onu da kendi mantığıyla inkar etmeye çalışıyor. Çünkü hadislerle inkar edemez. Yüzlerce hadis-i şerif var. Kutub-i Sitte'de bile, sahih hadis-i şeriflerde bile Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediliyor. Bütün hepsini inkar ediyor. Kabul etmiyor adam. Ki Cübbeli Ahmet Hoca anlatmıştı. Ben ondan duymuştum. Dinlemedim o sözünü de Mehmet Okuyan. O Üzeyir Aleyhisselam biz işlemiştik diğer videolarda. 100 yıl uyuduğunu, öldürüldüğünü anlatıyor Allah Teala. 100 yıl sonra geri dirilttik. Merkebin kemikleri bir araya geldi. Yanında merkep de çürümüştü. Üzeyr'i çürütmedik. Bedeniyle birlikte uyur gibi 100 yıl onu orada öldürdük buyuruyor Allah Teala. Sonra dirilttik. Bak Üzeyir dedik. Merkebini kemikler giydirdik. Et giydirdik. Merkebini canlandırdık. Bir döndü baktı Kudüs'e, o zamanki Filistin'in olduğu bölgeye. Her tarafta insanlar dolmuş. Yerle bir olan o Nebukadnezar dedikleri adam orayı harap etmişti arkadaşlar. Buhuttin Nasır da diyorlar. O kişi orada yerle bir etmişti. Orada Beni İsrailoğullarını da esir alıp götürmüştü. Yakıp yıkmıştı oraları. Burası tekrar şehir olmuş mu olur mu demişti Üzeyir Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de ayette böyle geçiyor arkadaşlar. Allah Teala da biz orayı şehir ettik 100 yıl içinde. Üzeyir de bizim kudretimizi anlasın diye 100 yıl öldürdük onu. 100 yıl sonra tekrar dirilttik. Gitti 118 yaşında 30-40 yaşlarındaki oğluyla buluştu. Düşün kendisi 40 yaşında, oğlu gelmiş arkadaşlar 120-118 yaşına. Gitti 118 yaşındaki oğluyla buluştu. Bütün bunları Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Cübbeli Ahmet Hoca diyor ki o Mehmet Okuyan da demiş ki ona bu Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an-ı Kerim'de hikaye olarak anlatılıyor. Öyle gerçek bir şey yaşanmamıştır. Allah ibret olsun diye hikaye anlatıyor demiş. Haşa ve kella. Bunlar arkadaşlar insanı dinden çıkaracak sözler. Bu gibi sözlerde işte bizim halkımızı aldatıyorlar. O bana mesaj atan arkadaş da diyor ki ben dinliyordum bu adam bu zamana kadar. Ehli sünnet dışında olduğunu bile bile nasıl dinliyorsunuz kardeşler? Ben sizi de anlamadım. Bu gibi konulara dikkat edin. Zaten adam ehli sünnet olmadığını açıkça haykırıyor. Konuşmalar o yönde. Ehli sünnet olmayan insanlara dikkat edin. Bakın ahir zamandayız. Hepimiz ölüm ansızın geliyor. Ne zaman öleceğimiz belli değil. Ki geç gelse bile, geç dediğimizde en fazla 70-80 sene sürüyor. 70-80 yaşlarında. O zamanda bile vefat etsek sonumuz ölüm. Ahirete çıkacağız. Allah Teala'nın huzuruna çıkacağız arkadaşlar. İmanımızı çaldırmadan ebedi bir hayata başlayacağız. Sağ selamet, iman selametiyle ahirete gidelim. Dikkat edin, iman hırsızları var. Televizyonlarda, çevremizde, her yerde. Allah bizi bu hırsızlardan, iman hırsızlarından korusun. Onun için Mehdi Aleyhisselam'ın inkar edildiği bir dönemde biz de bu konuları, yani bizim hocalar da, ehl-i sünnet hocalar da bu konuda zayıf. Bu konuları çok anlatmıyorlar artık. Bu savaş olaylarını, 3. Dünya Savaşı nasıl başlayacak? Efendimiz Aleyhisselam adım adım anlatmış ki insanlar bilgilensin ki zaten o dönemin içindeyiz. Hulusi Akar'ın videosunu dinlettim ben size. Ne dedi? 3. Dünya Savaşı başladı, başladı dedi Hulusi Akar. Açıklaması var. Arkadaşlar zaten 3. Dünya Savaşı başladıysa hemen arkasından hadis-i şerifleri bir bir gerçekleşiyor. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, Deccal'in nüzulü. Şimdi söyleyeceğim ben size tam olarak ne zaman başlayacak. Onun arkasından İsa Aleyhisselam'ın inişi. Şimdi biz tam olarak 3. Dünya Savaşı işte başladı ne zaman diyebiliriz? Tam böyle. Hangi alametlere bak? Tarih veremeyiz arkadaşlar. Biz bu yüzyılda yaşanacağına inanıyoruz. Bu yüzyılda yaşanması için de alametlerin çıkması lazım. İlk neyi bekliyoruz şu anda? 3. Dünya Savaşı'ndan önce ilk olarak Mescid-i Aksa'nın imar edilmesi lazım, kurtulması lazım. Yani Filistin'de şu an İsrail'in işgali altında olan Mescid-i Aksa'dan İsrail'in kovulması lazım. Biz bunu bugün yarın bekliyoruz. Bu sene veya önümüzdeki sene bekliyoruz. Çok kısa zamanda bekliyoruz arkadaşlar. İlk alameti bu. Efendimiz Aleyhisselam böyle buyuruyor. Mescid-i Aksa imar edilirse orada kutlamalar yapılır, cuma namazları kılar Müslümanlar. İşte özgür olduk der. Artık Beni İsrail'den, İsrail'lerin elinden aldık Mescid-i Aksa'yı kurtardık derler. O zaman bu Beni İsrail Amerika'dır, İngiltere'dir. Bunlar kızgınlıklarından dolayı Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Medine'ye, Yesrib'e, yani benim Ravzamın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kabri şeriflerinin olduğu şehre, Medine'ye, bu zamanki Medine'ye saldırırlar. Orayı harap ederler. Medine'nin harap olması var. İkinci olarak Mescid-i Aksa'nın imar edilmesinden sonra Medine'nin harap olması var. Medine'ye saldırıyı duyduğunuz anda bilin ki cephede 3. Dünya Savaşı başlıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bunun hemen arkasından 3. Dünya Savaşı cephede çarpışma halinde başlar arkadaşlar. Sahada savaş olur. İşte bu iki alamet 3. Dünya Savaşı'nın başlayacağını gösteriyor. Kudüs Mescid-i Aksa kurtulursa ona göre tedbirinizi alırsınız. Medine yakında vurulacak demektir. Medine harap edildiğinde hemen gerekeni yapın, tedbirlerinizi alın. 3. Dünya Savaşı başlıyor. Bir senelik bir sıkıntı yaşanacak. Bir dağınıklık yaşanacak. Mehdi Aleyhisselam geliyor hadis-i şeriflere göre. O bir sene içinde arkadaşlar çoluk çocuğunuzu, kendi tedbirinizi alırsınız artık. Biz dediğim gibi tarih veremeyiz. Eğer bu yüzyılda yaşanacaksa bu olaylar Mescid-i Aksa'nın kurtuluşuyla, Medine'nin harap oluşuyla 3. Dünya Savaşı başlıyor. Eğer bu yüzyıl yaşanmayacak, diğer önümüzdeki yüzyılda yaşanacaksa torunlarımıza, çocuklarımıza anlatırsınız bu videoları. Onlara söylersiniz ki biz bu yüzyıl bekliyoruz. Ki yaşanan olaylarda görüyorsunuz dünyada. Dediğim gibi Hulusi Akar bile 3. Dünya Savaşı başladı dedi arkadaşlar. Ki eğer diyelim ki diğer yüzyıla kaldı, kalma ihtimali yok gibi görüyoruz biz. Diyelim ki kaldı. O zaman da çoluk çocuğunuza, torununuza vasiyet edersiniz. Ne zaman ki Mescid-i Aksa kurtulup Medine'nin harap olduğunu görürseniz tedbir alsınlar. Çünkü 3. Dünya Savaşı başlıyor arkadaşlar. İnşallah bu iki alamet aklımızda bulunsun bize. Ölçü olarak kalsın. Şimdi ilk olarak neyi bekliyoruz biz bugün yarın? Çok kısa zaman içinde Mescid-i Aksa'nın zaten Filistin'de yaşanan olayları görüyorsunuz. Şu an Filistin yok edilmek üzere gibi görülüyor. Sivil halkı katlediyor İsrail. Bu İsrail'in bittiğinin anlamına geliyor. Ben öyle anlıyorum bu olayları arkadaşlar. Kendi eliyle kendini bitiriyor şu an. Onun için biz de diyoruz ki demek ki İsrail'in bu azgınlığı Mescid-i Aksa'nın imar edilmesine sebep olacak. Mescid-i Aksa'nın kurtulmasına sebep olacak inşallah. Bu da bir müjde aslında çok kısa zamanda. Ondan sonra işte arkadaşlar 3. Dünya Savaşı'nın Medine'nin vurulmasıyla bekleyin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. 3. Dünya Savaşı'ndan sonra hadis-i şerifte o hadis-i şerifte Mehdi Aleyhisselam'dan bahsedilmiyor. O da Deccal'in çıkmasına sebep olacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani 3. Dünya Savaşı'ndan sonra zaten diğer videoda anlattık. Mehdi Aleyhisselam çıkışı, Süfyan'la savaşı. Tam arkasından Mehdi Aleyhisselam Roma'yı fethederken, İtalya'yı fethederken Deccal'in ortaya çıkışı var. Deccal ortaya çıkar. Deccal ortaya çıktıktan sonra Mehdi Aleyhisselam'la savaşlar olur. Mehdi Aleyhisselam çoluk çocuklarını, Mehdi Aleyhisselam ve ordusu çevresindeki Müslümanlar ailelerini alıp Kudüs'e yerleşirler. Neredeyse Türkiye'de, Irak'ta, Şam'da bütün Müslümanlar toplanıp Kudüs'e yerleşecekler.
Orada İsa Aleyhisselam bekleyecekler. O Kudüs'ün etrafını tam Deccal 70 bin Yahudi ile kuşattığı anda o 3. Dünya Savaşı'ndan sonra Melhame-i Kübra'dan sonra işte Mehdi Aleyhisselam'ın komutan olduğu o benim ümmetimle Yahudiler savaşmadan kıyamet kopmaz diye buyurduğu Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu savaş, hani o Yahudileri taşlar, dağlar, ağaçlar saklayacak, ağaçların arkasına saklanacaklar ve taş, ağaç onları saklamayacak, dile gelecek, Müslümanlara diyecek ki benim arkamda Yahudi var, gel bunu öldür diyecek. Müslüman gidip o Yahudi'yi bulup öldüreceği savaş işte o gün yaşanacak. Birçok hoca Melhame-i Kübra'da 3. Dünya Savaşı'nda komutanınız Mehdi Aleyhisselam'dır diyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ki bunu ben Cübbeli Ahmet Hoca'dan da duydum. Çok ilginç bir şey. Şaşırdım hatta. 3. Dünya Savaşı'nda şeyde hatta bu son programlarda Ahmet Hakan'ın programında anlattı Deccal meselesinde. 3. Dünya Savaşı'nda o gün komutanınız Mehdi Aleyhisselam'dır dedi. Oysa ki Mehdi Aleyhisselam'ın 3. Dünya Savaşı'nda ne işi var? 3. Dünya Savaşı iki kutup devlet arasında oluyor. Rumlarla Yahudiler, İsrailoğulları yani Rusya ile Amerika arasında olan savaşta bir taraf olmak zorunda. Mehdi Aleyhisselam gidip de ne Rusya'ya asker olur ne de Amerika'ya asker olur arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam kimseye bağlı olmadan kendi ordularıyla çıkıp adalet için, dünyanın huzur bulması için çıkacak. Zaten mantık olarak da böyle bir şey mümkün değil. Mümkün olamaz. 3. Dünya Savaşı'nda Mehdi Aleyhisselam'ın işi yok. Zaten hadis-i şeriflerde 3. Dünya Savaşı biterken 6. ayında çıkacak buyuruluyor. Bir de Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin ziyareti var Cübbeli Ahmet Hoca'nın. Orada Şeyh Nazım Kıbrısi kendisine Hamişi şerhinden bahsediyor. Hıfni şerhinden bahsediyor. Orada Cübbeli Ahmet Hoca anlatıyor. 3. Dünya Savaşı başlar diyor. 3. Dünya Savaşı başladıktan tam 6 ay sonra diyor. Şeyh Nazım Kıbrısi aynen böyle Cübbeli Ahmet Hoca'nın gözüne bakarak anlatıyor. 6 ay sonra diyor Mehdi Aleyhisselam görülür diyor. Yani 3. Dünya Savaşı'nda yok Mehdi Aleyhisselam. Onu Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri Cübbeli Hoca'ya da anlattı. Orada Cübbeli Hoca şaşırmış olabilir. Olur insanlık hali programdayken 3. Dünya Savaşı'nda Mehdi Aleyhisselam yok arkadaşlar. 3. Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkıyor. Çok garip bir şey var. Daha önceki videoda anlattık. Süfyan diye birisi çıkıyor. Şam'da ordu topluyor. Geneli Suriyelilerden oluyor ordusunun. Onlar savaşırken Süfyan'la birlikte şehit olacağız diye, Müslümanız diye, Allah uğrundayız diyerek savaşmaya geliyorlar. Allah onları yere batırıyor arkadaşlar. Anlattık diğer videoda. Bunlar yere batıyor. Daha sonra Süfyan zaten iç yüzünü ortaya çıkarıyor. Onun peşine gidenler diyor ki sen dinden çıktın, böyle şey olur mu işte kadını mihrapta camide dizine oturttun diyorlar. İtiraz ediyorlar. Süfyan da onların boynunu vurduruyor. Böyle acayip işler yaşanıyor. Müslümanım diyenlerle işte o zaman 3. Dünya Savaşı bitiminde Süfyan denen adamın orduları kalıyor demek ki. Güçlü bir adam oluyor 3. Dünya Savaşı'nın bitiminde. Mehdi Aleyhisselam onunla savaşıyor arkadaşlar. Böyle garip bir durumlar oluyor işte. İşte bizim tam o anda Mehdi Aleyhisselam kim? Süfyan kim? Bunları iyi ayırmamız lazım arkadaşlar. O gün Allah muhafaza şehit olacağız diye, Allah yolunda cihad ediyoruz diye, Müslüman komutanımız diye, emirimiz diye. Çünkü çok etkileyici bir insan olduğu bahsediliyor. Şam'da çıkacak olan Süfyan'dan bazı alametleri var anlatılıyor. Onların peşine gidebiliriz. Bizim yüzyılda yaşanacaksa, diğer yüzyılda yaşanacaksa da dediğim gibi çoluk çocuğumuzu anlatırız. Allah muhafaza torunlarımızı anlatırız. Biz neslimizi korumakla da görevliyiz arkadaşlar. Bu gibi konuları aktarmamız lazım. Doğruları, hakları. Onun için de video yapıyoruz zaten. Müslümanlar anlasın diye bu konuları. O gün Mehdi Aleyhisselam'ın safını Peygamber Efendimiz Aleyhisselam çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Daha sonraki videolarda da Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl tanıyacağız? Bugün 3. Dünya Savaşı'nın çıkacağından nasıl tam emin olacağız? Onu anlattık arkadaşlar. Neymiş? Nasıl emin olacağız? Kudüs kurtulursa, Mescid-i Aksa, hemen arkasından Medine vurulursa demek ki 3. Dünya Savaşı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği 3. Dünya Savaşı başlamış demektir arkadaşlar. 3. Dünya Savaşı'nda da o başlayacağı anda dünyada acayip haller olacak. Güneşteki bir patlamada söz ediliyor. Alametten söz ediliyor. Nasıl olacaksa artık. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki güneşte bir alamet verilecek Mehdi Aleyhisselam çıkmadan önce. Bunlar da teknolojik silahların çalışmasını engelleyecek kılıç kalkanlı bir büyük bir savaş yaşanacak Amik Ovası'nda, Hatay'da arkadaşlar. 3. Dünya Savaşı'nın tam ortasında. Bunu da böylece söylemiş olalım. İnşallah bu 3. Dünya Savaşı'nın ne zaman başlayacağı da bizim kafamızda oturmuştur. Tam olarak anlamışızdır. Ona göre bu bilgileri arkadaşlar çevremizdeki Müslüman kardeşlerimizle paylaşalım. O gün inşallah tedbirsiz, zayıf bir halde yakalanmayalım. Dediğim gibi o gün zaten yöneticilerimiz de gereken uyarıları yaparlar. İnşallah birlik beraberlik içinde o sıkıntılı 6 ayı, bir seneyi atlatırız. Hiçbir sıkıntı çekmeden arkadaşlar. Allah'a emanet olun.